Niye okuyor İmam Rabbani Hazretleri? İşte e, Ali Aba, işte abasını hırkasının altında topladığı Fa, e, Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin, Ehl-i Beyt-i Mustafa'nın sallallahu teala aleyhi ve sellemin e, faziletlerini anlatıyor. Onları sevmenin önemini anlatıyor. Burada esas mesele nedir? Esasen denge sağlıyor. Şimdi bütün mektup neden bahsetti? E, dokuz on aylık bir e, derste hep kime çattı? Şia'ya. Şia'nın dinsizliğine, namussuzluğuna, şerefliğine, kezzaplığına, hainliğine, yalancılığına falan falan falan. Bütün bu konular. Şimdi bu konunun sonunda da nasıl bir denge unsuru? Peki Şia neyi savunuyor? Biz Ehl-i Beytçiyiz. Biz Hazreti Ali'ciyiz. Ehl-i Beyt seviyoruz. Fatıma, Zehra, ağlayanlar, bağlayanlar. Efendim ya Kerbela'da Hazreti Hüseyin için kendilerini kana boyayanlar, zincire vuranlar, bilmem ne bir numaralar hala devam ediyor yani. E ondan sonra da Ehl-i Beyt sevgisi bahane, Müslüman ülkeleri iç savaşa sokmak şahane yani. Bütün ülkeleri perişan etti Şia, İran. E onun için yani İmam Rabbani ne buyurmuş oluyor? Fatıma aslında siz sevmiyorsunuz. Fatıma bizim, Ali radıyallahu anh bizim, Hasan Hüseyinler bizim. Onlar bizim sevgililerimiz, canlarımız. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar hakkında sahih hadis-i şeriflerde ne buyurduysa e biz ona tabiiz yani. Ama siz siz bahanecisiniz. Siz yalancı, uydurukçusunuz. Siz Ehl-i Beyt sevgisini bahane ediyorsunuz. Öte taraftan Kur'an'a eksik diyorsunuz. Ebu Bekir, Ömer, Osman'a sövüyorsunuz. Ayşe anamıza iftira diyorsunuz. Bütün e, sahabenin hepsine kafir diyorsunuz. Beşi hariç. Onun için siz, biz Ehl-i Beyt sevgisini size bırakmayız yani. Hakiki sevgi bize aittir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar hadisi var onlar hakkında diyerek e tabi İmam Rabbani çok denge unsuru bir insan, Müceddidi Elfisani Hazretleri. Şimdi önümüzdeki derste de bu sefer Ayşe annemizin önemine dair hadis-i şerif anlatacak. Çünkü neden? Ehl-i Beyt'i seviyorum derken Ayşe anamızı devre dışı bırakırsan o zaman Resulullah da seni devre dışı bırakır, Allah da seni dinden imandan çıkarır yani. Sonra Hatice annemiz de o aradaki denge.